Herkese merhaba. Pazarlıkları bayi fiyatı e, videomla tekrar birlikteyiz. Ocak ayında ikinci kez yapıyorum. E, ilk videom on gün önceydi. O zamanki e, araç sayıları daha az. Her firma fiyat vermiyor henüz. Onun için şu an bayağı bir seksen sekiz tane diyebilirim. E, araç için, farklı araç için fiyat aldım. E, geçen videomda paylaştığım fiyatlardan daha düşük olanlar var. Yani daha pazarlıkta ekstra indirim aldığım araçlar var. Ekstra indirime giren araçlar da var. Ee, onun için onlara da dikkat edin derim. Yani önceki videoda zaten bu araba vardı deyip geçmeyin. Orada indirim fiyatlı aldıklarım da oldu. Ee, bilmeyenler için söyleyeyim. Tüm firmalarla görüşüyorum. Farklı farklı bayilerle pazarlıklar, pazarlıklar. Sonra da en ucuz fiyatı yazıyorum. Hemen vakit kaybetmeden Audi ile başlıyoruz. A üç Sportback Advance paket. Liste fiyatımız üç milyon iki yüz altmış bir bin lira. Ee, pazarlıkta fiyatımı alabildiğim en uygun iki milyon altı yüz elli beş bin lira. Ee, geçen ay kampanya vardı. iki milyon üç yüz elli binden veriyorlardı. Ee, burada geçen aya göre üç yüz binden fazla zam var. Yani liste fiyatı yüzde on sekizlik indirime kanmayın. <laughs> Öyle bir gerçek var. Ee, aynı aracın sedan paketi için e, üç milyon yüz bin lira alabildiğim en uygun fiyat. Liste fiyatı üç milyon dört yüz yirmi dört bin lira burada. Audi Q iki'de e, bir kampanya yaptı. E, ay başında yüzde doksan Ö T V soktu Q ikiyi, yüzde seksen Ö T V'ye çektiler. iki milyon üç yüz seksen yedi bin liradan bayilere verdiler. Bu ayın fırsat araçlarından biri denilebilir. Yalnız e, ben bu videoyu yayınlamadan iki gün önce fiyat aldım. Son arabalarda bitmiş olabilir. Elinizi hızlı tutun almak istiyorsanız eğer. E, bu fiyata Türkiye paketi de dahil. Türkiye paketinde ne var? En önemli şey sunroof var. E, ekstra donanımlar var. Onu da söyleyeyim. E, Q üç otuz beş T F S I için e, alabildiğim en düşük fiyat dört buçuk milyon. E, liste fiyatından yüksek bir fiyat aldım burada. Tabii ekstra donanımlar olduğu için liste fiyatı araba bulamadık Audi'de. B M W'de üç yirmi M Sport dört milyon dokuz yüz seksen beş bin lira. Aldığım fiyat liste fiyatı beş milyon beş yüz altmış dört bin lira. yüzde onluk bir indirim var. Yalnız geçen ay bu araba dört milyon dört yüzden verdiler. Neredeyse altı yüz bin lira zam var. yüzde on üçlük bir geçen aya göre zam var e, araçlarda maalesef. X bir cephesinde ise liste fiyatımız beş milyon yüz doksan altı, aldığım fiyat dört milyon dört yüz kırk dört bin lira. Geçen ayda dört milyon yüz elli iki bin lira almıştım. Neredeyse üç yüz bine yakın zam var. B M W Ocak ayını boş geçmedi. Ee, takip edenler bilir. Her ay böyle bir iki tane lüks pahalı araba listeye ekliyorum. Ee, bu ay eklediğim araba da B M W i yedi X-Drive altmış M paket. Liste fiyatımız on üç milyon yedi yüz elli iki bin lira. Ee, aldığım fiyat on bir milyon sekiz yüz elli bin lira.
Geçiyoruz B Y D'ye. B Y D Atto iki satışa çıktı biliyorsunuz. E, liste fiyatı bir beş yüz yetmiş beş, aldığım fiyat bir beş yüz yetmiş beş. Hiçbir bayi düşmedi. Bayağı bir bayiyle görüştüm ama indirim alamadık. Sealion yedide de iki milyon dört yüz seksen dokuz bin liralık bir fiyat. Liste fiyatı. Aldığım fiyat iki milyon dört yüz seksen. dokuz bin liralık indirim yapabildim. Maalesef burada bir şey olmadı elimize geçen. Chery'e geçiyorum. Tiggo yedi Prestige. Geçen ay, pardon, liste fiyatı iki milyon üç yüz seksen bin lira. Aldığım fiyat iki milyon yüz elli bin lira. Ee, buradaki yüzde onluk bir indirimimiz var. Ee, Tiggo sekiz için liste fiyatı iki milyon sekiz yüz doksan dokuz bin lira. Aldığım fiyat iki milyon üç yüz seksen beş bin lira. Citroen E C üç e, Max paket bir milyon dört yüz yetmiş sekiz bin lira liste fiyatı, bir milyon dört yüz otuz bin lira bayi fiyatı. Ee, geçen ayki videomda izleyenler bilir, en mantıklı araba olarak önerdiğim C dört X U paket. E, liste fiyatı bir milyon sekiz yüz seksen, aldığım fiyat bir milyon beş yüz on bin lira. E, Aralık ayında bir milyon dört yüz yetmiş beş bin lira almıştım en uygun. Bir orada otuz beş bin liralık bir zam var maalesef. E, Max paketinde de bir milyon altı yüz kırk beş bin liralık aldığım en uygun fiyat. Liste fiyatı iki milyon otuz altı bin. C üç Aircross Max paket bir milyon dokuz yüz elli beş bin lira. E, liste fiyatı iki milyon kırk sekiz bin lira. Bu bir dokuz yüz elli beş yalnız her opsiyonun olduğu donanım. Yani bir tık boş Max bulamadım. Onun için geçen aylara göre bayağı yüksek gözüküyor ama donanım çok. E, ticari kısmında Berlingo X T R bir milyon altı yüz seksen bin lira aldığım fiyat. Liste fiyatı bir milyon sekiz yüz doksan sekiz. Cupra'ya geçtik. E, Formentor Supreme paket e, üç milyon otuz bin lira. E, aldığım fiyat iki milyon altı yüz bin lira. Burada şöyle bir şey var. iki üç gün öncesine kadar burada bir fiyatlar daha yüksekti. Bir indirim geldi bir anda, ne olduysa iki altı yüze vermeye başladılar. Yani Ocak ayı başında fiyat aldıysanız yüksek gelse şu an iki altı yüz kaçırmayın. Böyle bir fiyat olmadı önceden. E, Formentor V Z Line üç milyon yetmiş bin lira. Liste fiyatı üç milyon üç yüz otuz dört bin lira. Geçen ay iki milyon dokuz yüz fiyat almıştım. Burada bir zam var maalesef. Terramar'a geçiyoruz. E, Terramar Impulse paket iki milyon üç yüz, iki milyon sekiz yüz otuz beş bin lira. Liste fiyatımız üç milyon otuz. E, aynı aracın Supreme paketi üç milyon yüz elli beş bin lira. Aldığım pazarlıklı fiyat V Z Line isterseniz de üç milyon üç yüz seksen bin lira. Yani Terramar'ın fiyatları artık Tiguan'a gelmiş. Yüksek fiyatlar. Hani mantıklı üst paketler gelmiyor. Fiyat e, cephesinde E G Cross Urban bir milyon üç yüz bin lira. Liste fiyatından yirmi bin liralık bir indirim alabildim. E, Sedan Urban dediğimizde liste fiyatı bir altı yüz kırk, aldığım fiyat bir beş yüz elli. Dizel otomatik bu araba.
Ford'a geçtik. Puma Titanium bir milyon sekiz yüz doksan yedi bin liramız liste fiyatı, bir milyon sekiz yüz yirmi bin lira en ucuz aldığım fiyat. Geçen ay bir milyon yedi yüz yetmiş bin lira fiyat almıştım. elli bin lira bir zam yapmış. Ee, burada Ford. Kuga'da ise iki milyon altı yüz altmış bin lira Titanium paket için liste fiyatı. Benim aldığım fiyat iki milyon üç yüz yirmi bin lira. Yani yüzde seksen Ö T V sokuyorlar arabayı. Kia'dayız. Kia'dan bayağı e, talep edilen bir araba var. E V üç biliyorsunuz, elektrikli. iki milyon üç yüz kırk beş bin lira liste fiyatı var. Sadece beş bin lira düşürebildim. <laughs> iki milyon üç yüz kırk bin lira. E V üç Prestige Standard Range için. Sportage Cool için iki milyon üç yüz elli bin lira fiyat aldım. Liste fiyatımız iki milyon üç yüz yetmiş. Bu araba çok talep edilen bir araba. E, zar zor yirmi bin alabildik. Çoğu bayi pazarlık bile yapmıyor. Veya üstte bir şeyler satmaya çalışıyor. E, aynı arabanın G T Line paketi için üç milyon üç yüz yirmi beş bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat üç milyon yüz yirmi beş bin lira. X Ceed'in bir sıfır motorlu versiyonu geldi. bir yedi yüz doksandan bir kampanya yapmışlar. Pazarlık yok. E, bir yedi yüz doksandan veriyorlar. Haber vereyim, hani herkes bilmiyor bu arabayı. Belki hoşunuza gidiyorsa, kasası eski de olsa bayağı bir değerlendirin derim. Honda H R V'de herhangi bir indirim yapmadı. Elegance paket için iki milyon üç yüz seksen dokuz bin lira net fiyat, zaten yüzde seksen Ö T V limitinde tutuyorlar. Aynı arabanın Advance paketi için iki milyon altı yüz yetmiş beş bin lira liste fiyatı, beş bin lira düşük verdiler. Yani bu paralara bu araba almak hiç mantıklı değil. Ekstra vergi var, Honda'ya da bir şey diyemiyorum ama bu paraya bu araba mantıklı değil, açık söyleyeyim. Hyundai'ye geçiyoruz. Hyundai'den çok fiyat aldım. Ee, Bayon bir sıfır Style geçen ay bir milyon beş yüz yetmiş bin lira fiyat almıştım. Bu ayda birebir aynı fiyatı aldım. Yani Ocak ayında iki bin yirmi beş model bir beş yüz yetmişti. Şu an iki bin yirmi altı model bir beş yüz yetmiş. Aynı para ama bir yaş yeni araba alacaksınız. Liste fiyatı bir milyon altı yüz yetmiş dört bin lira. i yirmi Style için liste fiyatı bir beş yüz doksan altı, aldığım fiyat bir dört yüz doksan. Ee, geçen ay bir beş yüz yirmi beşten veriyorlardı. otuz beş bin lira bir indirim var. Yalnız bu araba iki bin yirmi beş model. Yani geçen ay üretilip kalan eldeki arabalar. Onu söyleyeyim, iki bin yirmi altı değil. Tucson Comfort paket iki milyon üç yüz seksen dört bin lira. Liste fiyatı, fiyatı, fiyatı var. Aldım benim fiyat iki milyon yüz altmış bin lira. Yani Tiguan iki yedi yüze Life paket bu iki milyon yüz altmış bin lira, benzer donanım, her türlü bu araba alınır. Yani çok ciddi fark var arada. Prime pakete geçiyorum. iki milyon altı yüz yetmiş dört bin lira liste fiyatı, aldığım fiyat iki milyon dört yüz yirmi beş bin lira.
Tucson Elite iki milyon dokuz yüz doksan sekiz bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat iki milyon yedi yüz seksen bin lira. Elektrikli cephesinde Ioniq beş iki dört yüz otuz beş liste fiyatı var. iki üç yüze ben aldım liste fiyatı. Ioniq altı içinde iki milyon iki yüz seksen dört bin lira. Benim aldığım fiyat iki milyon yüz kırk bin lira. yüzde altılık bir iskonto var liste fiyatında. Geçiyoruz Jaecoo'ya. O yedi, yedi modeli için iki milyon iki yüz elli bin lira liste fiyatı, aldığım fiyat iki milyon yüz bin. yüzde altılık bir iskonto burada var. K G M Torres E V X, bu arabada yeni makyajlandı biliyorsunuzdur. Hem jantlar değişti, iç mekanda ufak değişiklikler oldu. Sunroof kaldırıldı, cam tavan geldi. Güzel değişiklikler var. En önemlisi pil kapasitesi seksen kilovata çıkart-, çıkartıldı. Bu da güzel. E, yetmiş üç yanlış hatırlamıyorsam önceki. E, iki milyon dört yüz otuz bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat iki milyon üç yüz otuz bin lira. yüz bin liralık bir indirim var liste fiyatında. Mercedes'te, e, C iki yüz All Terrain modelinde beş milyon dört yüz otuz altı bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat dört milyon sekiz yüz elli bir bin lira. C L A üç yüz elli elektrik için, e, aldığım fiyatta dört milyon altı yüz seksen bin lira. Ufak bir donanım var burada. Liste fiyatını veriyorlar diye düşünebilirsiniz. Geçiyorum Nissan Qashqai'ye. Design Pack en çok aranan araba aylardır. E, bu arabayı bir dokuz yüz doksan dokuza veriyorlardı. Bulabilirseniz şayet. Çoğu bayi yok çekiyordu. Orada haklısınız. <laughs> Herkes şikayetçi. Bu arabanın fiyatını iki milyon yüz elli bin liraya çekmiş Nissan. Ee, ben açıkçası bayilere sordum. Çoğu bayi yok dedi ama iki tane bayi var dedi. iki yüz elliden yardımcı oluruz dediler. Yani onun için iki yüz elliden bulabiliyorsunuz. bir dokuz yüz doksan dokuzdan ben de bulamamıştım. Qashqai Skypack için aldığım fiyat iki milyon dört yüz, liste fiyatı iki milyon sekiz yüz altmış iki bin lira. Ee, Aralık'ta en ucuz iki üç yüz ona bulmuştum. Bir doksan bin liralık, e, zam var orada. Bu ay Opel'den çok fiyat aldım. E, Opel Corsa e, Hibrit G S paket, M full'ü, sunrooflu ve yeni bir iki hibrit motor. E, PureTech değil. bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat bir milyon altı yüz seksen bin lira. yüzde on altılık bir iskonto var. Elektrikli G S derseniz de bir beş yüz elliye geliyor. Yani arada yüz otuz bin lira var. Hibritle elektrik arasında. Değer değmez sizin kendi tercihiniz artık. Frontera elektrikli G S paket yine bir milyon altı yüz kırk bin lira liste fiyatı, bir milyon dört yüz seksen bin lira pazarlıklı alış fiyatımız. Grandland Edition paket liste fiyatı iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin lira, bayi fiyatı iki milyon iki yüz bin lira. Ultimate paket içinde üç milyon yetmiş bir bin liralık bir liste fiyatımız var. iki sekiz yüze biz satın alabiliyoruz.
Ticarilerde Combo ve, e, Combo Edition ve Ultimate'de sırasıyla bir milyon altı yüz ve bir milyon altı yüz seksen bin lira fiyat aldım. Geçen ay belirtmiştim bir altı yüz seksen. Yalnız bu aldığım bayide araba kalmamış. Diğer bayiler bir yedi yüz yirmi çekiyorlar. Yani onu da söyleyeyim, bir altı yüz seksene bulamadım demeyin. Hani <laughs> günahımı da almayın. E, Mokka içinde liste fiyatı iki milyon yüz altmış iki bin lira. E, aldığım fiyat bir milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lira. Geçtik Peugeot'a. Geçen ay bir arkadaşım rica etmişti. Bu da yorumlarda okuyorum ben bu arada yorumları. E, istediğiniz arabayı ekliyorum videolarıma. Peugeot'dan çok fiyat almamı istemişti. O, onun için aldım. E, iki bin sekiz Allure paket iki milyon iki yüz seksen üç bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat bir milyon sekiz yüz yetmiş bin lira. Geçen aya göre bir alt-, e, altmış bin lira zam yapmışlar. Geçen ay altmış bin lira daha ucuz fiyat almıştım. bir sekiz yüz ondu. dört yüz sekiz Allure için liste fiyatı iki milyon yüz yetmiş beş bin lira. Aldığım fiyat bir dokuz yüz. Geçen ay bir sekiz yüz otuzdan veriyorlardı. Burada da bir yetmiş bin liralık bir zam var. dört yüz sekiz G T paket iki milyon altı yüz yetmiş bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat iki milyon yüz otuz bin lira. üç bin sekiz G T için de iki dokuz yüz elli liste fiyatı. Aldığım fiyat iki milyon sekiz yüz elli bin lira. yüz bin liralık bir indirim var. E, ticaride Rifter iki milyon yirmi altı bin lira. G T paket için aldığım fiyat bir milyon sekiz yüz otuz bin lira. E, Renault'a geçiyoruz. Clio Evo paket bir altı yüz yirmi beş liste fiyatı bir milyon dört yüz seksen beş bin lira satış fiyatı var. Bu hala satılan Clio yeni kasası değil. Yeni kasa herhalde bir iki aya çıkacak. Megane Touch paket liste fiyatı iki milyon elli, bir milyon sekiz yüz alış fiyatımıza pazarlıklı. iki yüz elli bin lira bir indirim var. Captur Tekno almak isterseniz de iki milyon altmış beş bin lira liste fiyatı, aldığım fiyat bir milyon dokuz yüz. Austral Tekno cam tavan iki dört yüz otuz liste fiyatı var. Aldığım fiyat iki milyon üç yüz on bin lira. Geçen ay iki milyon iki yüz otuz almıştım. seksen bin lira bir zam yapmış Renault orada. Ee, Esprit Alpine en full derseniz de iki milyon dokuz yüz yirmi sekiz bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat iki milyon yedi yüz seksen. Geçen ay iki altı yüz doksana vermişlerdi. doksan bin lira zam var. Gelelim Duster'a. Ee, bundan biliyorsunuz videolarımda hep Duster incelemesi çek koyuyorum video olarak arka plana. Herkes yazıyor işte Duster videosu var, Duster fiyatı almadım, Duster fiyatı almadım. Ee, inanın on bir tane bayi aradım. Hepsi aynı fiyatı veriyor. Liste fiyatı neyse onu veriyorlar. Duster'da herhangi bir indirim yok. Yani internet sitesinde görürseniz o fiyattan veriyorlar. Onu da belirteyim. Seat'a geçiyoruz. Ibiza Style bir milyon dört yüz seksen beş bin lira fiyat aldım. Geçen ay bir üç yüz doksan beşten veriyorlardı. Güzel bir kampanya vardı. E, o bitmiş. doksan bin lira zamlanmış. Arabanın liste fiyatı ise bir milyon altı yüz bir bin lira. Leon F R ise iki milyon üç yüz kırk bin lira.
E, liste fiyatından yirmi bin liralık bir indirim yapıyorlar Seat'ta. Skoda'ya geçiyorum. Fabia Premium paket bir milyon altı yüz doksan iki bin lira. Benim aldığım fiyat, liste fiyatı bir milyon yedi yüz otuz üç. Kamiq geçtik. Elite ve Premium sırasıyla e, bir yedi yüz elli iki Elite paket bir milyon dokuz yüz yetmiş bin lira Premium paket. Ee, geçen aya göre Elite paket aynı kalmış ama Premium'da bir zam var. E, neredeyse yüz bin liralık bir zam yapmışlar Premium pakete. Scala Monte Carlo iki milyon iki yüz elli beş bin lira liste fiyatı var. Birebir aynısını verdi. Herhangi bir indirim yok. Superb Prestige içinde üç milyon yedi yüz altmış sekiz bin liralık liste fiyatına karşı alabildiğim en ucuz fiyat üç milyon beş yüz bin lira. Son Skoda aracımız ise Skoda Elroq. Geçen ay çok güzel kampanya vardı. iki milyon yetmiş bin liradan veriyorlardı. Maalesef bu ay zam var. iki milyon iki yüz otuz beş bin liraya bulabildiğim en düşük. Bu da beyaz renk için. Başka renk arasında daha da yüksek fiyat. Liste fiyatımız bile iki milyon üç yüz seksen dört. Geçtik Toyota'ya. Geçen ilk videomda söylemiştim Ocak ayındaki en mantıklı araba Corolla bir beş Vision Plus bir altı yüz kırk fiyat aldım. Geçen ay bir altı yüz elli idi. <clears throat> Ee, Dream paket için ise bir sekiz yüz elli liste fiyatı, aldığım fiyat bir sekiz yüz on. C H R'larda Flame iki milyon doksan, e, aldığım fiyat iki milyon elli, kırk bin lira indirim var. Geçen ay bir dokuz yüz doksan beşte elli beş bin lira zam yapmış Toyota. Bu araba iki bin yirmi altı model artık. Onu da söylemek lazım. Fashion paket iki milyon üç yüz yetmiş bin lira. E, tam yüzde seksen Ö T V diliminde tutmuşlar. Liste fiyatı iki dört yüz yirmi. E, G R Sport'ta ise iki milyon sekiz yüz altmış bin lira. E, uçuk bir fiyat var. Hiç mantıklı değil. E, son marka model Volkswagen. Her zamanki gibi biliyorsunuz harf sıralamasına gidiyorum. Polo bir altı yüz doksan liste fiyatı, özür diliyorum, e, alış fiyatı. Geçen ay bir kampanya vardı. Söylemiştim buradan inşallah değerlendiren olmuştur. bir dört yüz doksan beşe veriyorlardı. iki yüz bin lira zam var pazarlıklı fiyattan. Liste fiyatı ise iki milyon iki yüz bin lira. T-Cross'ta Life paket. Geçen ay fiyat almamıştım, bunu bulamamıştım. iki milyon yüz beş bin lira liste fiyatı. Aldığım fiyat bir sekiz yüz beş. Taigo Life bir yedi yüz elli beş. Taigo'da da zam var. Geçen ay bir altı yüz doksandı. Orada da bir altmış beş bin lira zam yapmışlar. Liste fiyatı ise iki milyon dört bin lira. T-Roc Life iki milyon altı yüz bin lira liste fiyatı var. iki milyon yüz yirmi beş bin lira pazarlıklı fiyat. Ee, burada yeni kasası gelecek, e, T-Roc. Herhalde Mart gibi gelir. İnşallah yüzde seksen Ö T V'de gelir. <laughs> Şu an sınırda geziyor. Style'dı çünkü şu anki kasanın. iki milyon üç yüz kırk beş bin lira fiyat aldım. Tam sınırda. Liste fiyatı iki milyon dokuz yüz on üç bin lira.
E, Golf Life'de geçen ay çok güzel kampanya vardı. E, takip edenler yine yakaladılar. bir dokuz yüz otuz yedi e, pazarlıklı fiyattı. E, bu ay iki milyon seksene veriyorlar. yüz elli bin lira zam yapmışlar. Liste fiyatı ise iki milyon altı yüz on sekiz. Tiguan Life'de gene e, indirim var. Söylemiştim geçen haftaki videomda. iki milyon yedi yüze Life paket veriyorlar ama bu araba çok boş. Tamamen Volkswagen markasına para vererek alanlar alacaktır yine tabii, satacak bu araba ama boş bir araba. Emsallerinden çok pahalı. Onu söylemek lazım. Kampanya adı geçiyor ama ben almazdım şahsen. Elegance paket Tiguan üç milyon iki yüz yetmiş bin lira. Alabildiğim en uygun fiyat. Liste fiyatı dört milyon elli. Tiguan R-Line e, liste fiyatımız dört milyon üç yüz yirmi bin lira. Alabildiğim en ucuz fiyat üç milyon dört yüz seksen bin lira. yüzde yirmilik bir iskonto var liste fiyatında. Yalnız geçen ay üç milyon altı yüz otuz iki bin lira fiyat almıştım. Yani yüzde dört bir indirim var geçen aya göre. Yani neredeyse bir yüz yetmiş yüz seksen bin lira ucuza satılıyor. Ee, son arabamda I D dört elektrikli. Liste fiyatım iki milyon dört yüz altmış altı, alış fiyatımız iki milyon yüz doksan bin lira. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fiyat almamı istediğiniz arabalar varsa yorumlara yazın. Mutlaka ben onlara fiyat alıp ya yoruma yazıyorum ya bir sonraki videoma ekliyorum. Ee, size yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herhangi bir para kazanmıyorum bu işten. Para kazanmam kapalı. Önceki videomda da söyledim. Sadece like atarsanız beğenildiğini görürsem hoşuma gider. Ee, abone olmanıza gerek yok. <laughs> Teşekkür ederim. Yani öyle büyük para kazanmak için diğer YouTuber'lar gibi abone olun, like atın, yorum yapın yazmıyorum. Demiyorum, söylemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki ay görüşmek üzere.